İşte
Yani şimdi ben hayretle izliyorum. Zeynep Hanım'ı hayretle izliyorum zaten. Şimdi bakın abimin mahkemesine Veli Küçük gidiyor. Yani ona hatırlatırım.
evet.
Evet.
Koca bir paşanın küçücük bir Hrant Dink davasında ne işi vardı?
Evet.
Niye orada gözüktü? Niye linç edildi orada?
Orhan Bey mesela...
Yani bu masumiyetini nasıl açıklar Veli Küçük'ün?
Evet.
Hrant'ın katili Veli Küçük'tür.
Orhan
Ama bu
Bu çok
Bey, ben bu Hrant'ın...
Başka hiçbir şey diyemiyorum.
ama bu çok, hayır bir saniye Nagihan Alçı lütfen.
Kesinlikle o
Evet.
Bakın Orhan Bey,
operasyonel şeyin başında durdu. O emri verenler ayrı ama o operasyonun başındaydı.
peki bir kanıtınız var mı buna?
bir şeye.
Efendim?
Buna bir kanıtınız var mı? Bakın çok
Yani vicdanımız yetmiyor mu bizim düşüncelerimiz?
Orhan Bey, kardeşiniz ne
Orhan Bey
Hukuken ispatlayamıyoruz bunları.
derdi? Orhan Bey, şimdi benim elimde Tuğba Çandar'ın kitabı var. Ve oradan bir takım parçalar da okudum bu programda. Hrant Dink'in ağzından da bölümler var. Siz de o kitabı iyi biliyorsunuz diye tahmin ediyorum. Ve Hrant Dink de son dönemlerinde tehdit edildiğini söylüyor. Veli Küçük'ün onu aradığını söylüyor ve hep işaret ediyor.
Evet, onun tarafından tehdit edildiğini söylüyor zaten.
Evet.
bir saniye, şunu aslında Zeynep Hanım'ın bir cevap vermesi lazım. Orhan Bey diyor ki Hrant Dink'in katili Veli Küçük'tür diyor.
Şimdi bu o kadar ağır bir itham ki. Yani ben acısını da anlıyorum. Bir şey de söylemek istemiyorum. Ama bir insanın birinin katili diye yaftalanması için benim vicdanım böyle söylüyor demek yeterli değildir.
Zeynep Hanım, Hrant'ın mahkemesinde ne işi vardı Veli Küçük'ün?
Veli Küçük Türkiye Cumhuriyeti'nin bir vatandaşı.
Ne işi vardı?
Bizim davamıza insanlar müdahil oluyor.
Ne işi vardı?
Bizim Ergenekon davasına müdahil olan insanlara senin burada ne işin var deme hakkın var mı?
Yani Türklüğü aşağılamak üzerine Hrant'ın mahkemesinde Veli Küçük'ün ne işi vardı?
Bakın orada bir tekil dava, tamamen çarpıtılmış bir söz üzerine bir vatanseverden vatan haini yaratılmaya çalışılıyor.
He? Ne işi vardı?
Orada bir linç grubu her seferinde aynı isimler boy gösteriyor ve bir mahkemeye de bu ülkenin bir paşası, bir generali tutuyor geliyor. Orhan Dink de haklı olarak soruyor neden?
Geliyor bakın ama o kadar çarpıtıyorsunuz ki Veli Küçük ya bir davaya öyle diyorsunuz ki işte şöyle yapılıyor, böyle yapılıyor, orada olay çıkartılıyor.
Burada söylediklerimden ne çarpıtma var?
Böyle bir şey yok. Veli Küçük Hrant Dink'in bir takım yaklaşımlarını protesto etme, bir vatandaş olarak gidip yargılandığı davada
Şimdi orada gözyaşı dökmeyin siz ya.
Orhan Bey bir saniye.
müdahil olma, bir vatandaş o ya, hakkı yok mu?
Aa, ben konuşabilirim.
Bakın Orhan Bey o süreci, o
Yok mu buna ya?
Şimdi
mahkeme sürecini çok daha iyi biliyor.
Orhan
Veli Küçük ne kadar görmüş orada?
Orada protestonun çok ötesi vardı.
Bey Veli Küçük Hrant
Ne kadar görmüş?
Evet.
Dink'i tehdit etmiş miydi?
Evet. O gidip o mahkemede gözükmesi zaten bize kurşunun geleceğini işaret ediyordu.
Evet.
Ya bunu yapacak adam gidip orada görünür
Şimdi
Yani biz onun farkındayız.
mü peki?
haksız değil aslında. Bunu yapacak adam gidip orada görünür mü diyor Zeynep Küçük.
Oraya gelmesiyle kurşunun bizim adresimize geleceğini gördük.
Şimdi Zeynep Hanım neyi savunuyordu onu merak ediyorum.
İşte neyi savunacağım?
Yani oradaki o rezalet mahkemeler, o tükürükler, ya Veli Küçük niye boy gösteriyor diyorsunuz?
Zeynep Hanım
Cevabı çok açık değil mi Orhan Bey? Çünkü o dönemde işte böyle operasyonlarda korunuluyor. Bana bir şey olmaz diye düşünüyor.
Ya hayır, çok açık şeyi söyleyebilir. Ermeni'den nefret ettiğini söyleyebilir. Yani ben bunu kabul edeceğim.
Asla böyle bir şey. Asla.
Ermeni'den nefret ediyor.
Asla Ermenilerden nefret
Bakın yayın
Evet.
diye bir şey söz konusu değil.
kurulu yaptığı Batı Trakya dergisinin manşetleri ortada.
Çok açık söyleyin bunu artık.
Şimdi bir dakika. Ben o zaman şunu söyleyeceğim.
Açık açık söyleyin. Ermeni'den nefret ettiğinizi,
Onlarca Ermeni ahbabımız var.
biz
Hrant'tan nefret ettiğinizi söyleyin.
Asla böyle bir şey yok.
Ben Hrant'ı sevmezdim, Hrant Dink'i sevmezdim diye
şimdi ama o davaya
Ya bir insanı
beyanı var.
Senin sevmene gerek yok zaten.
sevmemek öldürme nedeni mi? Ya öyle bir yere getiriyorsunuz ki Hrant Dink'i sevmezdim dedi, o zaman o öldürmüştür. Ya böyle bir çıkarım
böyle
Yapmayın yani, bu mu elimizdeki
yapılır.
bir şey tabii ki olmaz.
tek?
Bakın Orhan Bey, şimdi izin verir misiniz?
Efendim.
Bakın şimdi vicdanımız yetmez mi diyorsunuz? Vicdan yetmez Orhan Bey. Yani hukuk karşısında belki hakimlerin ve savcıların bile değil ama sadece bir izin verir misin?
Hayır, ben buna itiraz ediyorum Latif.
Hayır hayır bir saniye.
Burada sadece vicdan yok. Burada bir insanı bir insandan
Hayır bak şimdi ama
Ben
vatan haini yaratmak için
Nagihan Alçı, ben
Veli herkes yargılayabilir.
kasıtlı bir ortam yaratma var.
burada bir gerçeği tespit etmeliyim.
Hrant Dink'in operasyonel bölümünde Veli Küçük var.
Siz yorumunuzu yapmalısınız onun üzerine. Orhan Bey izin verir misiniz lütfen? Söz vereceğim size tabii ki. Bakın ben burada moderatör olarak tarafsız bir gözle bir tespit yapmalıyım. Siz onun üzerinize yorumunuzu yapmalısınız Zeynep Hanım da. Şimdi bakın, Veli Küçük'ün o mahkemede bulunması tek başına Hrant Dink'i öldürme emri verdiğini göstermez. Ayrıca Zeynep Küçük diyor ki müdahil olarak o mahkemeye katıldı diyor, dilekçe vererek.
Ya mahkemede bulunmadı.
Artı izin verir misiniz Zeynep Hanım?
Bulunmamış.
İzin verir misiniz? Artı vicdan, evet, artı Hrant Dink öldürüldüğünde hepimizin içi ağladı.
Dinliyorum, sizi dinliyorum.
Benim de içim ağladı ve hazmedemedik.
Şimdi bir dakika, bunları ne olursunuz bırak.
Hala da hazmedemiyoruz. Bakın hala da hazmedemiyoruz ama şunu soracağım size.
Batı Trakya Dergisi diye bir dergi var.
Lütfen somut bilgiler verin. Mesela Veli Küçük, işte biraz önce Nagihan Alçı okudu bu kitaptan.
Evet.
Bu kitapta bir gazeteci arkadaşımız Tuğba Çandar'ın kitabında Veli Küçük'ten korktuğunu, bu adam benimle uğraşıyor dediğini yazmış.
Tuğba Çandar'ın kitabı. Belma Akçura'ya söylemiş.
Sizin bu şekilde bildiğiniz somut bir şey varsa onu söyleyin lütfen. Veli Küçük Hrant Dink'i tehdit etti mi? Hrant Dink Veli Küçük'ten korkuyor muydu?
Ölümüne o götürdü.
Nasıl?
Ölümüne o götürdü diyor.
Evet.
Ölümüne Veli Küçük götürdü.
O götürdü. Yani o yolu o hazırladı.
Evet. Peki Hrant Dink Veli Küçük'le ilgili size neler diyordu?
Zeynep de bunları biliyor zaten.
Evet.
Neyi biliyorum ya?
Yani şimdi
Diyor ki Hrant Dink'in ölümüne giden yolu Veli Küçük açtı diyor.
Veli Küçük'ün Hrant Dink'le alakalı yaptığı tek şey.
öldürülmesi için ortam hazırlamak.
Nagihan Hanım.
Bakın Zeynep Hanım, tetiği çekmekten bahsetmiyoruz ki biz.
Şimdi o zaman bir dakika.
Herkesin gözünün önünde yaşanan bir süreç var.
Tamam, ben size şunu söyleyeceğim. Şunu soruyorum size. Ben buradan stüdyodan çıktım. Bu yayını dinleyen bir Ermeni genç. Stüdyonun çıkışında Veli Küçük'ü bulamadı. Çünkü düşmanlıkla, Ermeni düşmanlığıyla itham edildi burada. Bu yayını seyreden kendini bilmez bir Ermeni genç. Kapının önünde çekti beni vurdu. Sorumlusu siz misiniz? Sorumlusu Orhan Dink mi? Ben size bunu söylüyorum. Yaptığınız şey nefret suçu üretmektir. Yaptığınız şey sizin kınıyoruz dediğiniz, nefret üretiyorlar dediğiniz insanların itham ettiğiniz şeyin aynısıdır.
Bakın şayet. Bakın siz diyorsunuz ki bir tek başına gençler geldi, Hrant Dink'i öldürdü. Bu da işte mahkemenin verdiği karar zaten böyle bir şeydi.
Ben o süreci bilmiyorum.
Yani bu cinayet gözümüzün önünde işlendi ve bu cinayet emir komuta zinciri içinde işlendi.
Yani ben şunu söylüyorum.
Şimdi Orhan Bey yayındayken onu da biraz konuşturalım istiyorum ben.
Yani bu nefret suçunu siz yani aynı sözde Veli Küçük'e atfettiğiniz işte Ermeni düşmanı, Hrant Dink'ten nefret ediyor, o öldürttü, yolu o açtı, Hrant Dink'i öldürten güç, Veli Küçük. Bunları söyleyerek siz nefret suçu işliyorsunuz. Veli Küçük Hrant Dink'i sevmiyor olabilir.
Bakın nefret suçu şayet nefret suçu işleniyorsa bunu açık açık Veli Küçük, Kemal Kerinçsiz, Muzaffer Tekin o dönemde ben yapılanları hatırlatıyorum.
Hrant Dink'in fikirlerine katılmıyor. Sizin yaptığınız ne? Bakın
Ama yapılandı.
Sadece Batı Trakya dergisinde atılan manşetler bu dünyada örneği az bulunur nefret suçlarıdır.
bana şunu derseniz,
Bakın şimdi önce ben bir Orhan Dink'i dinlemek istiyorum.
cinayeti işleyen çocuklar şu şekilde Veli Küçük'le irtibatlıdır.
Bakın sizinle Zeynep Hanım. Zeynep Hanım.
Der.